Evet çocuklar, şimdi size bir tavşan masalı anlatacağım. Akıllı tavşancık. Bir zamanlar bir ormanda tavşan ailesi yaşıyormuş. Aile, anne, baba ve 6 küçük tavşancıktan oluşuyormuş. Yavru tavşanlar baharda doğmuşlar ve ilk hafta gözlerini açana kadar annelerinin yanından hiç ayrılmamışlar. Ancak büyüdükçe bütün çocuklar gibi dışarıya çıkıp oynamaya başlamışlar. Bütün tavşancıklar oynamayı çok seviyormuş. Ancak en küçükleri aralarında pek bir akıllıymış. Bir oyun oynadıkları zaman kazanan hep o oluyormuş. Günlerin birinde baba tavşan onları yanına çağırıp şöyle demiş. Sevgili yavrularım, bizim gibi zayıf hayvanların yaşayabilmeleri için biraz mücadele etmeleri gerekir. Ormanda türlü tehlikeler var. Bizi yakalamak isteyen kurnaz tilkiler, leziz bir yemeğin hayalini kuran yaşlı kurt var. Tabii ormana gelen en tehlikeli düşmanlarımız avcıları da unutmamak gerek. Bizim tek silahımız hızlı koşabilmektir. Düşmanlarımıza yakalanmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yüzden yuvadan fazla uzaklaşmayın. Sizi ancak biz koruyabiliriz. Tamam demiş yavrular hep bir ağızdan. Ancak bazen oyuna dalıp yuvalarından uzaklaşıyorlarmış. Anneleri onları bulana kadar çok endişeleniyormuş. Bir gün yavrular oynarken yuvalarından uzaklaşmışlar. Akşam çökünce de evin yolunu bulamamışlar. Tavşancıklar korkularından ağlamaya başlamış. Ancak en küçük olanı var ya, hani şu çok akıllı olan, öbür kardeşlerine şöyle demiş. Korkmayın, bu geceyi geçireceğimiz bir yer bulalım. Yarın aydınlık olunca evin yolunu daha kolay bulabiliriz. Annemiz ve babamız da bizi arıyordur zaten. Öyle de yapmışlar. Minikler sıkı bir çalılık bulup kuru yapraklardan gece için kendilerine küçük bir yuva yapmışlar. Gece ilerledikçe soğuk artmış. Oo, oo ve ısınmak için birbirlerine sokulmuşlar. Geceyi zorlukla geçirmişler. Tavşancıklar her fısıltıda uyanıyorlarmış. Ancak yaprakları ve dalları sallayan rüzgardan başka bir şey duyamıyorlarmış.
Sabah olunca evin yolunu aramaya başlamışlar. Ormanda yürürken patikanın biraz ilerisinde bir ses duymuşlar. Tavşancıklar hemen "Baba, baba" diye bağırmaya başlamışlar. Ama küçük olan onlara susup saklanmalarını işaret etmiş. Ormanın tehlikelerle dolu olduğunu hatırlatmış. Gerçekten de patikadan bir kurt geliyormuş. Kurt çok yaşlıymış ama onları görünce iki adımda yanlarına gelivermiş. "Ha ha ha, ne lezzetli bir öğlen yemeğim olacak bugün," demiş ağzını yalarken. "Yavaş olun Kurt Bey, acele etmeyin lütfen," demiş küçük tavşan kendinden emin bir sesle. "Biraz önce buradan geçen ve sizi arayan bir grup avcıdan saklanıyorduk. Bence lezzetli öğle yemeğinizi bırakıp kaçıp saklanmalısınız." Kurt hemen "Teşekkür ederim genç tavşan, sana minnettarım," demiş ve ağaçların arasından kayboluvermiş. "Rica ederim," diye fısıldamış tavşancık kardeşlerinin gülüşleri arasında. Böylece kötü niyetli kurttan kurtulmuşlar. Sonunda eve geldiklerinde bütün gece endişeden uyuyamayan anne ve babaları karşılamış onları. Birbirlerini bulduklarına çok sevinmişler ve tavşancıklar bir daha yuvadan uzaklaşmayacaklarına söz vermişler. Ayrıca küçük kardeşinden de korkmamayı ve kendinden emin olmayı da örnek almışlar. Evet çocuklar, şimdi bir diğer masalımız da bal seven tavşan. Bu başka bir tavşan. Balı çok seviyormuş. Bir zamanlar ormanda bütün gününü bal aramakla geçiren neşeli bir tavşan varmış. Tabii havuç ve ıspanağı da çok seviyormuş. Ama baldan iyisi yokmuş doğrusu. Şanslı olduğunda yaşlı bir ağacın deliğinde bal bulabiliyormuş. Buna karşın bayan ayının bal kavanozunda her zaman yiyeceği kadar bal varmış. Bilirsiniz, ayılar da balı çok severler. Bu yüzden de onun yuvasına girmek için çeşitli yöntemler bulmak zorundaymış.
Bir gün Bayan Ayı bal kavanozunun sürekli boşaldığının farkına varmış. Birileri benim balımı yiyor, onu mutlaka yakalayacağım demiş. Sonra da bir tuzak kurmuş. Bal kavanozunu biri dokunduğu anda düşmesi için dolabın en üst rafının tam kenarına koymuş. Ertesi gün Bayan Ayı ava çıktığında neşeli tavşan yuvaya girmiş ve raftaki bal kavanozunu almaya uzanmış ama elini sürer sürmez kavanoz düşmüş. Neşeli tavşanın da üstü başı bal içinde kalmış. Tavşan hareket edemez bir hale gelmiş. Bal o kadar yoğunmuş ki tavşan dokunduğu şeye yapışıp kalıyormuş. Bayan Ayı eve döndüğünde neşeli tavşan yere yapışmış yatıyormuş. Evet, şimdi ne yakaladığımızı görelim bakalım demiş gülerek. Sanırım bu akşam yemekte tavşan çorbam olacak. Kocaman bir tencereyi suyla doldurup ocağın üstüne koymuş. Sonra tencerenin altını yakmış ve çorba yapmak için havuç ve patates toplamaya çıkmış. Neşeli tavşancık yeniden kaçmayı denemiş. Ama denedikçe daha kötü yapışıyormuş. Buradan bir kaçabilsem bir daha hiç bal çalmam demiş kendi kendine ağlayarak. Tenceredeki su ısındıkça neşeli tavşanın bulandığı bal da gittikçe erimeye başlamış. Kulaklarının yanlarından her yerinden aşağıya doğru patilerine doğru ballar akmaya başlamış. Biraz sonra tavşancık önce bir ayağını sonra da ötekini hareket ettirmeye başlarmış. Bir anda bayan ayının yuvasından dışarı fırlayıp ormanın içinde kaybolmuş. O günden sonra neşeli tavşancık bir daha bal yememiş. Öteki tavşanlar gibi sadece ıspanak ve marul yemekle yetinmiş. Masal da burada bitmiş.
Evet çocuklar, size bir masal daha anlatacağım. Gürültücü Çocuk. Bir zamanlar gürültücü bir çocuk vardı. Nereye gitse gürültü yapar, herkesi rahatsız ederdi. Bu yüzden de kimseler gürültülü çocuğu çok sevmezlerdi. Bazen yürürken öyle sesler çıkarırdı ki dayanılır gibi değildi doğrusu. Gürültücü çocuğu gören diğer çocuklar ondan uzaklaşırlar. Anneler babalar da gürültücü çocuğun sesi gelmesin diye kapılarını, pencerelerini, her yeri kapatırlardı. Gürültücü çocuk bir gün fırından ekmek almaya gitti. Saygısızca ve yüksek sesle "Hey fırıncı, bana 2 tane ekmek ver," dedi. Sesi o kadar çok çıktı ki bebek arabasında uyuyan minik bebek uyanıp ağlamaya başladı. Bebeğin annesi gürültücü çocuğa kızdı. "Ne kadar düşüncesiz bir çocuksun, yavaş konuşmayı beceremiyor musun?" dedi. Ama gürültücü çocuk hiç oralı olmadı. O hala gülerek, kahkaha atarak evine gidiyordu. Gürültücü çocuğun sesi mahalleyi çınlatıyordu. Sonunda dayanamayan genç bir anne pencereden başını çıkarıp gürültücü çocuğa seslendi. "Neden böyle gürültü yapıyor, yüksek sesle konuşuyorsun, kahkahalar atıyorsun? Bebeğim hasta. Senin sesinden uyuyamıyor. Hadi git buradan artık." Gürültücü çocuk hiç aldırış etmeden yüksek sesle kahkaha atmaya, sağa sola bağırmaya, ilginç sesler çıkarmaya devam ediyordu. Bu duruma artık tahammül edemeyen komşuları bir araya gelip bu durumu ele aldılar. Gürültücü çocuğun kimseyi rahatsız etmeye hakkı yoktu. Öyle değil mi? Gereken dersi alması gerekiyordu. Gürültücü çocuk ertesi sabah ekmek almak için yine fırına gitti. Her zaman yaptığı gibi yine bağırmaya başladı. "2 tane ekmek ver bana!" Fırıncı hiç oralı olmadı. Gürültücü çocuğu görmezden geldi. Gürültücü çocuk ne kadar bağırdıysa da fırıncı onu duymazlıktan geldi ve gürültücü çocuk ekmek alamadan eve gitti.
Eve giderken de hatta yolda garip garip sesler çıkarıp ıslık çalıyordu. Bir evin önünden geçerken üst kattan başına bir kova soğuk suyu döktüler. Ve gürültücü çocuk soğuktan tir tir titreyerek evine döndü. Neden insanlar bana karşı böyle davranıyor diye düşünürken komşularına çok saygısız davrandığını fark etti. Gürültücü çocuğun bir daha sesini duyan olmadı. Yaptığı hatayı anlamıştı çünkü. Evet çocuklar, bugünkü masallarımız da bitti. Umarım dinlerken eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum ve sevgiyle kocaman öpüyorum.